Sayın seyirciler, SETA Dış Politika Araştırmaları Direktörü Sayın Ufuk Ulutaş bizlerle birlikte, bir kez daha hoş geldiniz diyelim. Fotoğrafları paylaşıyoruz. Suriye'de yaşanan insanlık dramına en başından itibaren hep birlikte tanıklık ettik. Bir iç savaş söz konusu. Bu fotoğraflarla birlikte Sayın Dedeoğlu'na sorduğum soruyu size de yöneltmek isterim. Nasıl bir tavır değişikliği söz konusu olabilir? Bununla ilgili bir öngörünüz var mıdır?
Şimdi aslında Suriye meselesinde başından beri tarafların pozisyonları oldukça net ve işlenen bugüne kadarki bütün insanlık suçlarına rağmen işte kimyasal silah kullanımı, ardından sistematik olarak varil bombalarının kullanılması ki artık bir kitle imha silahına dönüşmüş durumda Suriye'de. Buna rağmen pozisyonlarını değiştirmeyen bir uluslararası toplum var. Uluslararası toplumun aktörleri var. Bunun karşısında da yine net bir tavır değişikliği ben aslında beklemiyorum. Fakat muhtemelen en büyük etkisi Cenevre toplantısına katılım üzerine olacak ki bugün muhaliflerden gelen açıklama özellikle İran'ın katılmaması yönünde. Veya Cenevre toplantısını İran'da katılırsa Cenevre 1 toplantısında öne sürülen 11 tane ülkenin altın imzasını attığı bir takım şartları kabul etmek şartıyla İran'ın katılması ve Esad rejiminin katılması belki bu süreçten, yani bu insanlık suçunun bu kadar göz önüne koyulduktan sonraki belki en büyük değişiklik bu olacaktır. Fakat partilerin, değişik aktörlerin Suriye meselesine dair pozisyonlarında keskin dönüşler ben açıkçası beklemiyorum maalesef.
Şunu merak ediyorum. Özellikle Fransa, Afrika'da sömürge bir ülkesinde iç savaş olduğunda hemen askerlerini gönderiyor. Bir müdahalede bulunuyor.
Hı hı.
Kendi en azından oradaki kuvvetini ortaya koyuyor. Orada buna benzer görüntüler ortaya çıkmıyor ama 3 yıl aştı, artık dünya neyi bekliyor? Yani tamam, bir askeri müdahale olmasın ama bu görüntülerin ortaya çıkmasında dünyanın, Birleşmiş Milletler'in, Avrupa Birliği'nin, Amerika'nın, Rusya'nın payı yok mu?
Bakın aslında başından beri sürekli askeri müdahale konuşuluyor. Yani askeri müdahaleyi mi istiyorsunuz? Askeri müdahaleyle mi bir sonuca varmak istiyorsunuz tarzı. 3 senedir devam eden bir savaştan bahsediyoruz ve bir asimetrik savaş. Halka karşı bütün imkanlarıyla İran'ın başından beri çok açık finansal askeri desteğiyle, İran'ın bölgedeki proksilerinin ve vekillerinin Hizbullah başta olmak üzere direkt desteğiyle, askeri desteğiyle, Rusya'nın uluslararası şemsiye olarak Suriye rejimini bu kadar korumasıyla ve uluslararası toplumun hatta kendisine Suriye'nin dostları diyen başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere uluslararası toplumun sessizliğiyle bugüne kadar gelmiş bir iç savaştan bahsediyoruz. Ve bu dönemin belki de en büyük özelliği hiçbir aktörün Suriye'de oyunu değiştirmek ve akan kanı durdurmak için o kritik hamleyi yapmak istememesi. Buna Fransa da dahil, Amerika Birleşik Devletleri de dahil.
Suriye tamamıyla kaderine terk edilmiş durumda. Hangi tarafından bakarsak bakalım.
Aslında
Yani rejim tarafı, rejimi destekleyenler tarafı açık bir şekilde böyle. Suriye'nin dostları dediğimiz grup da aynı şekilde tamamıyla Suriye'yi kendi dinamiklerine terk etmiş ki bu dinamikler aslında bahsettiğim gibi asimetrik, olabildiğince asimetrik, halk olabildiğince büyük imkansızlıklar içerisinde fotoğraflarını da resmetti. Yani bu fotoğraflar bizim işkence sonucunda çekilmiş, elde ettiğimiz fotoğraflar. Sadece Yermük kampına, Filistinlerin kaldığı, Suriye'de Filistinlerin kaldığı Yermük kampındaki açlıktan ölen insanların resmine bile baktığımızda Suriye'de bir değil onlarca savaş suçunun aynı anda biz şu an konuşurken bile işlendiğini görüyoruz.
Sayın Ulutaş, çok sayıda telefon geliyor. Akademisyenler tepki koyuyorlar ki haklılar. Bu görüntülere tepki koymayan nasıl bir insan olabilir? Yine telefon attığımızda önemli bir isim var.
evet, Profesör Doktor Sayın Doğu Ergil bizlerle birlikte. Merhaba Sayın Ergil, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar efendim, iyi akşamlar diyeyim ama iyi, iyi görüntüler değil maalesef.
Maalesef iyi görüntüler paylaşmıyoruz. Evet, yürek burkan, iç acıtan görüntüler paylaşıyoruz. Bir kez daha söylemekte fayda var belki de aslında sizin vesilenizle ölenlere saygımız sonsuz. Bu görüntüleri ekranlara getiriyoruz. Bir insanlık suçu işlendiğini en başından beri yayınlarımızda belirttiğimiz şeyi aslında bir kez daha gözler önüne seriyoruz. Bu fotoğrafları ve bir rapor hazırlandı. Bu rapora ilişkin ayrıntıları biz izleyicilerimizle yayınımızın başından itibaren paylaştık. Maalesef üzerinde oynanmamış görüntüler, gerçek görüntüler, yaşanmış olayların belgesi bu ekrana getirdiğimiz fotoğraflar. Neler söylersiniz?
Şimdi bakın, bu olayı münferit bir olay olarak görürsek ve sadece Suriye bağlamında değerlendirirsek hata ederiz. Çünkü burada kendisinin bir varlık savaşı verdiğine inanan bir rejim var. Bu tür rejimler her yerde oldu. Bu rejimler haklılıklarını kendilerinin benimsemiş oldukları ve topluma benimsetmeye çalıştıkları totaliter bir ideoloji üzerinden, yani ideal toplumun anahtarının, sırrının kendinde olduğunu ve bütün toplumun bu ideal duruma uyması gerektiği inancıyla yapıyor. O yüzden onlar altını kalın bir çizgiyle çiziyorum, haklılar. Şimdi bir totaliter ideoloji kendinden menkul bir haklılık ürettiği zaman bu haklılık bir inancın üstünlüğüne diğerlerinin üzerinde olduğuna, bir milletin, bir ırkın, bir etnisitenin, bir siyasal doktrinin üstün olduğuna inandığı zaman haklıdır, tartışılamaz, kendisi hakkında da tartışma açtırmaz. Şimdi böyle olunca ona karşı olan ve kendi varlığını tehdit ettiğine inandığı herkesi düşmanlaştırır. Düşmanlaştırmak insanlıktan çıkarmakla beraber insanlık sıfatından soyutladığınız zaman kişileri eşyalaştırırsınız. Dikkat ediyorsanız orada insanlar aç bırakılmış. Nazi kamplarındaki gibi, Bosna'da olduğu gibi aç bırakırsın.
Evet.
Çünkü onlar insan değildir. Onlara işkence edersin, yani bedensel bütünlüklerini bozarsın. Kırarsın, delersin ve sonunda öldürürsün. Çünkü eşyalar canlı değildir. Onları kırabilirsin, yok edebilirsin, yakabilirsin. İnsanlar yakılmıştır da aynı zamanda biliyorsunuz.
Evet.
O yüzden bizim sakınmamız gereken haklılığı kendinden menkul totaliter ideolojilerdir. Kökeni ne olursa olsun dünyevi veya uhrevi ve kontrol edilemeyen güçlerdir. Yani devlet her zaman haklıdır ve topluma egemendir fikrinin hiçbir zaman benimsenmeyeceği bir düzen, bir dünya yaratmak olmalıdır amacımız. Yoksa bu sahneler her yerde gerçekleştirildi. Yakında göreceksiniz 2015'te Türkiye'ye karşı da böyle bir tez geliştirilecektir. Ermeni tezi mesela. O yüzden her ülkenin tarihinde böyle şeyler var. Varlık endişesine düşmüş olan bir rejimin kendisini haklı görüp kendisine yönelik tehdidi insanlık dışına çıkarması, dolayısıyla tabii hukukun dışına çıkarması.
Evet. Sayın Ergil, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, görüşlerinizi paylaştığınız için.
Evet, özel yayınımız devam ediyor sevgili seyirciler. Yeryüzünün utancını paylaşıyoruz ve konuğumuz Ufuk Ulutaş, SETA Dış Araştırmalar Direktörü ve devam edelim isterseniz. Özellikle bu fotoğrafların hikayesini anlatan kitaplar da var. Yine buna benzer kitaplar, Salyangoz Suriye Zindanları isimli kitaplar ama oradakilerin her biri insan, her birinin hikayesi var ve 55 bin fotoğraftan bahsediliyor ki kaba bir tabirle 11 bin kişiye tekabül ediyor bu sayı. Suriye'de sadece insanlar yok edilmiyor, tarih yok ediliyor, altyapı yok ediliyor ve Suriye adeta kendi kendini yok ediyor. Bu süreç nereye gidecek?
Şimdi sizin dediğiniz gibi tam da, yani bildiğiniz gibi çok yakın zamanda Birleşmiş Milletler artık Suriye'deki insan Kaybının sayısını saymayı bıraktı. Bunu yapamıyoruz deyip bu işi aslında bıraktılar. İşte resmi rakamlar 200 küsür bin civarında. Fakat bu sayının sahada olan herkes, Suriyeli herkes 500 binler civarında olduğunu söylüyor. Ve bizim Bosna'daki gibi, işte Balkanlardaki o toplu mezarlara ulaştığımız gibi Suriye'de de Suriye rejiminin katliamlarına Suriye rejimi düştükten sonra ulaşacağımızı Suriye'deki herkes açık bir şekilde dile getiriyor. Tamamıyla ortadan kaldırılmış köyler, toplu katliamlar. Biz şu an konuşurken belki benzer bir katliam yine Esad rejimi tarafından hayata geçiriliyor. Yine dediğiniz gibi birçok şehir tamamıyla dümdüz olmuş şekilde. Yani Halep buna maalesef en acı örneklerden bir tanesi. Az önce sorduğunuz soruyla çok alakalı. Yani bir asimetrik savaş var ve uluslararası toplum bugüne kadar her geride durduğunda katliamlara cevaz verdiğini bilmesine rağmen Kosova'da, Bosna'da olduğu gibi benzer şekilde bir sessizlik içerisinde ve bir isteksizlik içerisinde aslında. Yani Suriye'de bir savaş var. Bunların bir kısmı Suriye'deki savaşın boyutlarını anlayamıyor. Bilmiyor, açık bir şekilde bilmiyor. Bir kısmı da bilmesine rağmen sessiz kalmayı tercih ediyor. Bu fotoğraflar aslında özellikle bilmeyenler için çok etkili olacak fotoğraflar. Bilip de sessiz kalanlar için çok sürpriz görüntüler değil bunlar. Belki gösterilecek, siz de özellikle televizyon ekranlarına gösteremiyorsunuz.
Biz birçoğunu yayınlayamıyoruz zaten.
Belki de en basit görüntüler bunlar. Maalesef çok daha acı görüntülerle karşı karşıyayız. Belki az önce belirttiğim gibi sadece uluslararası toplum değil, Türkiye'de de benzer bir durum söz konusu. Suriye'de 3 senedir devam eden bir savaş var ve bu savaş 3 senedir halkla, Suriye halkıyla tamamıyla bu kendisine karşı başta işte Dera'dan başlayan o demokratik hareketi sindirmeye çalışan bir baskıcı rejim arasında devam ediyor. Birçok propaganda yapıldı bugüne kadar. Birçok işte muhalifler hakkında iddiada bulunuldu. Beşar Esad rejimiyle alakalı, Beşar Esad rejimini aklayacak birçok iddiada bulunuldu. Aslında bu görüntüler bu konuda gerçekten samimi olan, Suriye'de gerçekten ne olduğunu samimiyetle anlamaya çalışan bütün Türk halkı için, bütün uluslararası toplum için samimiyetin burada altını çiziyorum. Çünkü bir kısmı bu görüntülerden sonra bile yine fikirlerini değiştirmeyecekler. Bu görüntülere karşı da birçok iddiada bulunacaklar. Fakat yine bahsettiğim gibi zerre kadar içerisinde insanlığı kalmış herkes bu görüntülerden sonra bu gece uyuyamayacak. Bu gece Suriye'de gerçekten neyin olduğunu, Suriyeli muhaliflerin, Suriye halkının Suriye'de neyle karşı karşıya olduklarını açık bir şekilde görecekler.
Aslında kimin haklı olduğunun ne önemi var ki? Şu ortaya çıkan tabloya biz karşı durmamız lazım. Tamam, muhalifler, Beşar Esed, haklılığı bir kenara koymamız lazım.
Kesinlikle.
Buradaki bir tablo, bu 11 bin kişi az buz değil, 11 bin kişiye sistematik bir şekilde işkence yapılarak, yani bu bir gün değil, iki gün değil, oradaki hayatını kaybedenlerin fotoğraflarının hepsinin çok zayıflamış olduğunu görüyoruz. Hani vücutlarındaki yaradan da vazgeçtik. Bunlar en aşağı 5-6 aylık bir süreç ve bekletilmiş ve orada işkenceye tabi tutulmuş. Bu çok önemli ama Nihan'a hemen sözü verelim çünkü okyanus ötesinde de yankı bulmuş bu.
Evet, Amerika'ya gideceğiz. Amerika'da Beyaz Saray muhabirimiz Emel Bayrak bizlerle birlikte olacak ve Amerika'dan ayrıntıları bizlerle paylaşacak. Emel, merhaba.
Merhaba.
Emel, aslında Birleşmiş Milletler, Amerika Birleşik Devletleri arasında da bir mekik diplomasisi var hali hazırda. Aslında bugün saat 21'e kadar verilen bir süre de var. Birleşmiş Milletler İran'a yaptığı daveti geri çeksin isteniyordu. Bununla ilgili de bir süre de verilmişti. Amerika'dan yansımalar neler? Hem buna ilişkin detayları alalım hem de biz bu fotoğrafları paylaşıyoruz. Hali hazırda artık kamuoyuna da yansımış durumda. Sosyal medya aracılığıyla, diğer basın kuruluşları aracılığıyla da dünya artık bunu öğrenmiş, görmüş durumda. Bu işin başka bir boyutunu görmüş, öğrenmiş durumda. Amerika'da nasıl yansıdı bu gelişmeler?
Evet, öncelikle birinci sorundan başlayacak olursak İran muamması henüz çözülmüş değil. Gerçi bugüne kadar Amerikan yönetimi İran'ın Cenevre 2 konferansına katılması için Cenevre 1'deki bildirisini tanımasını şart koşmuştu. Yani Cenevre 1 bildirisinin öncelikli olarak Suriye'de geçiş hükümetini, yani iktidar değişikliğini gerçekleştirmeye yönelik olduğunu ve bunu da şimdiye kadar İran'ın tanımadığını söyleyerek Cenevre 2 konferansına katılma şartı olarak bunu öne sürmüştü.
Evet.
Fakat yine de bilindiği gibi Dışişleri Bakanı Kerry geçenlerde yaptığı bir konuşmada bu konuda biraz açık kapı, İran'a açık kapı bırakarak katılımcı olarak olmasa bile yapıcı bir rol oynayabileceği gerekçesiyle İran'ın katılabileceğini ama bunun sanki konferans dışında bir rol üstlenebileceğini söylemişti. Yine de kararın Birleşmiş Milletler tarafından verileceği belirtilmişti. Ama şu anda açık olan, görünen şu ki Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri İran'a açık bir davetiye gönderdi.
Evet.
Bunun üzerine de Amerikan Dışişleri Bakanlığı bir açıklama yaparak İran'ın tutumunda bir değişiklik olmadığı müddetçe bu davetiyenin geri çekilmesi, yani bir Cenevre 1 sürecini tanımadığı için davetiyenin geri çekilmesi yönünde bir açıklama yaptı. Çok kesinlik kazanmış değil İran'ın durumu.
Ama şu kesin bir şey var. Amerikan yönetiminin Suriye'ye bakışı, Suriye rejimine bakışında biraz algısında değişiklik olduğu muhakkak. Yani özellikle zeminde radikal grupların, bu da tabii Amerikan yönetimi için oldukça önemli olan bir hassas konu olan terörizmle bağlantılı olarak radikal grupların Suriye'de